Evet arkadaşlar, sezonumuz başladı. İstavrit için böyle bir düzenek yaptık. İster 10'lu, ister 20'li. Beden boyumuz 0,25. Polikarbon, florokarbondan yaptık. Misinemiz 11 numara, 15 köstek. Böyle bir teşkilat yaptık. Gerginliğini sağlamak için. Şimdi ilk önce kurşun bölümünü ayarlıyorum. Şu uzunluk yeter. Bazen gidiyor tabi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben 7 yapıyorum. 10 yaparsınız. Sıkıntı değil. Şu kadar bir boşluk bırakıyorum. Yani buradan kurşun taktığımız zaman kolayca takılsın diye. Hemen peşinden fazla kısımları kesiyorum. Şimdi ben bunu kılavuz yaptığım için kendime şöyle bir yer yaptım. Başlangıç yeri için. Çıktı. Tekrar. Şurası 1. Yani şuradaki ilk boy o düğüm attığımız yere değmeyecek. Değerse takılma riski var, karıştırma riski. Ben 10'lu yapacağım. 2, 3, 4, 4, 5, 5. Böyle bir teşkilat yaptım. Gerdiriyorum bunu. Gerdirirken de sıktırıyorum. Sonradan çıkması kolay olsun diye her şeyle ilgili şöyle görüyorsunuz. Hazır kösteklerimi alıyorum. İlk başlangıçta buraya bir düğüm yapıyorum. Tek düğüm. O da boyutu ayarlamak için. Benim maksadım şu karşıya kadar gelecek. Zaten kendi boyu kadar. Diyeceksiniz ki bu niye böyle bu kadar? Şimdi burada düğüm attıkça bu aşağıya gelecek. Yani sallarken şimdi sıktım bunu. Buraya iki tane düğüm atıyorum. İki tur attırıyorum. Diğer misinin kalan ucunu da sıkıcı elimden tutuyorum. Düğümsüz yapıyorum ben bunu. Düğümsüzdeki maksadım çaparayı sallarken kurşunun ağırlığıyla koparmasın. İlk başlangıçta bir düğüm daha buraya atıyorum. En son sol tarafa atıyorum. Niye? Kurşun çapar aşağıya baksın diye. Bir tane daha.
Bir tane daha. 2, 2 yapıyorum. Bazen 3, 2 yapıyorum. Ama en son aşağıda bırakıyorum. İlk bitti burası. Şimdi burası yukarı aşağı gelmez. Zaten düğümsüz çaparlarda önemli olan düğüm yerinin yukarı aşağı oynamaması. Ben daha önceki yaptıklarımdan da var böyle hazır. Kendim yapıyorum 10'lu, 15'li ama standartı 10'lu. Şimdi buradan bir tane daha alıyorum. Bir düğüm daha yapıp buraya tek düğüm. Sadece boyutu ayarlamak için bu. Karşıya geliyorum. Boyutu nereye geliyor? Buraya. Karşıya kadar doğru. Buna da düğüm yapıyorum. Buradaki maksadımız böyle ileri geri yaparken çiviye takılmasın. Yine bu teşkilatı yaparken altında siyah yaptım misliğini göreyim diye. Şu an tuttum. 1 1 2. 2 tane düğüm yaptım. Çekiyorum. Çekerken buradan da diğer misliğin ucuyla çekiyorum. Gel diyorum ki şöyle. Köstek mislinin sağlam olması lazım. Koparsa zaten iyi kaliteli değildir. Tekrar buraya geçiyorum bu sefer şimdi sol tarafa. 1 2. Gergince yaptıktan sonra bu kolay kolay kopmaz. İleri geri oynamaz. Bedenden bedeni bırakmaz. Şu şöyle oldu. Dikkat ederseniz boylar aynı. Az aşağıda. Tekrar kesiyorum. Bir tane daha yapayım. Bir zaman sonra el çabuklaşıyor. Karşıya kadar geldi. Burayı sıkıca tutuyorum. 1. Buraya tek diyorum. Şimdi 2 yapıyorum. 1. Şöyle bakın göstererek yapayım. Bırakıyorum şimdi ki sizi görsün diye. Şu 1. Tekrar kaçırdım çünkü. Şu 1. Aynı yerden ikinciyi de yapıyorum şuradan. Gergin oldu. Misliği tekrar tutuyorum buradan doğru. Bu sefer bu tarafa 1. 1. Ben sonuçta 4 tane veya 5 tane düğüm atıyorum. Şimdi ben bunların 10'unu tamamlayacağım. 10 tane tamamladıktan sonra videoya devam edeceğim.